iki sıfır iki dört L G S tayfan, macera başlıyor, bu da yeni sayfan. Tüm kaygıları sil at kafadan, hiper zeka seni sıyıracak aradan. Ders çalışma isteğim yok saçma, oyun oynamak istiyorum yapma. İmkansız çalışmadan yapmak, dersi derste dinle gel de kanka. Hiper zeka bu kapıların anahtarı, hem konu anlatım hem soru bankası.
Merhaba canlar, ben Yasmin hocanız. Hep denemelerin otuz ikincisinin çözümüyle karşınızdayım. Hadi başlıyoruz. Birinci sorumuz bu metinle ilgili hangisi söylenemez denmiş ve benzetme sanatı, zıt sözcükler, sesteş sözcükler, ikileme vesaire. Bakalım. Birden aklıma geliyor usulca, birden saat geliyor aklıma. Usulca bileğimdeki saate bakıyorum. Bilerek gecikmenin anlatılmaz keyfi içinde çayın parasını masaya bırakıp kalkıyorum. Yavaş yavaş isteksiz adımlarla ikileme kullanılmış. Şöyle bir tık büyütebiliriz belki. İkileme kullandım. İsteksiz adımlarla alanı geçiyorum. İki şaşkın kumru gibi sokağın köşesinde beni bekliyorlardır şimdi. Burada da benzetme yapılmış. <clears throat> B de var. Sesteşi olan sözcükler bakalım. Ee, çay kelimesinin sesteşi vardır. Ben kelimesinin sesteşi vardır. O zaman C de çıktığına göre cevabımız D. Zaten birbirinin zıttı sözcük göremedim metinde. İkinci sorunun teması sorulmuş. Burada bir şiir verilmiş ve bunun teması sorulmuş. Bakalım. Gece uzun, kahve buruk, yolunu şaşırmış bir ay ışığı doluyor pencereme Türkiye. Bir tren geçiyor sanki kalbimin kıyısından uykusuz ve suskun ve kara ışıkları ölgün, gönlüm kırık. Şimdi burada anlatılmak istenen e, yani yolunu şaşırmış bir ay ışığı doluyor pencereme Türkiye. Gönlüm kırık diyor. İşte kahve buruk diyor. Yani hiçbir şeyin tadı yok. Çünkü senden uzaktayım. Çünkü memleketimi özlüyorum diyor. Deniz zaten e, geçmemiş, değil mi? Evet. Ölüm korkusu yok burada. Çünkü ölümden değil, Türkiye'den ayrı kalmanın bir üzüntüsü var. Gelecek endişesi de yok. E, bu yüzden de cevabımız B seçeneği. Üçüncü soruda bu metindeki altı çizili ifadelerden herhangi birinin anlamını karşılamaz demiş. Bakalım. Önem vermemek, önemsiz görmek, üzerine durmamak, boş vermek, önemsememek, birçok kişi veya şey birbiri ardından gelmek, görünmek. Ee, sökün etmek bu demek aslında. Birçok kişi ve şey birbiri ardından gelmek, görünmek. O zaman bu sökün etmek.
Hmm, es geçilemeyecek ya da yabana atı, ha, bir koyup üç almak, çok para harcamak. Evet, bunu da bulduk. Önem vermemek, önemsiz görmek, yabana atılamayacak, es geçilmeyecek. Şimdi yabana atılamayacak ve es geçilemeyecek ikisi de ha bir koyup üç almak, çok para kazanmak demek canlar. Harcamak değil ki. O zaman bu A olamaz. Hemen siliyorum. Evet. Önem vermemek, e, önemsiz görmek, yabana atılmak. Es geçmek de üzerinde durmak, boş vermek, önemsememek. Şöyle C, bu da B olduğu için doğru yanıt bizi Ankara'ya götürür. Dördüncü soru, bu parçada aşağıdakilerden hangisiyle ilgili bilgi verilmemiştir demiş. Bakalım. Olayın nerede yaşandığı, ne zaman yaşandığı, kimin başından geçtiği, nasıl gerçekleşti? Küçük bir çocuk olan William Kamkwamba'nın Malawi'deki köyü kuraklığa teslim olur. Ailesi bütün bir senenin mahsulünü kuraklık yüzünden kaybedince herkes gibi o da açlıkla tanışır. Hemen her gece yatağa aç karnına girer. Bu da yetmezmiş gibi parasızlık yüzünden çok sevdiği okulunu bırakmak zorunda kalır. Ama pes etmez. Aksine merakı, zekası ve yaşam sevinciyle yokluğa, imkansızlıklara meydan okur. Şimdi olay nerede yaşanıyor? E, Kamkwamba'nın me- memleketi Malawi'de yaşanıyor. D'yi bulduk. E, kimin başından geçiyor? Kamkwamba'nın başından geçiyor. Onu da bulduk. Hmm, devam edelim. William okula gidemez belki ama her gün köy kütüphanesinin yolunu tutar. Burada fen kitaplarını keşfeder ve önünde yepyeni bir dünyanın kapıları aralanır. Onun artık bir hayali vardır. Bir de yel değirmeni yapacak, köyüne elektrik, tarlalara su getirecektir. Böylece hiç kimse bir daha aç kalmayacaktır. Yel değirmenini yapmak için gerekli malzemeleri satın alma imkanı olmadığından çöpleri karıştırıp hurda toplamaya başlar. Kendi ailesi de dahil herkes ona deli gözüyle baksa da hayalinin peşini bırakmaz. Çünkü herkesin çöp gördüğü yerde o fırsat görür. Merak eder, dener ve başarır. Yani olayın nasıl gerçekleştiği de anlatılmış ama zaman unsuruna yer verilmemiş. Bu yüzden cevabımız Bursa. Ee, B, e, beşinci sorumuz, bu söylenenleri asla unutmaz. Buradaki anlatım bozukluğu nasıl bir anlatım bozukluğu? Bir anlam karışıklığı var burada. İşte bu söylenenleri asla unutmaz mı? Yoksa bu söylenenleri asla unutmaz mı? Yani böyle bir virgül ihtiyacı var gibi. Şimdi e, ikinci el araba fiyatlarındaki düşüş talebi artırdı. Yolcu otobüsüne birçok şehre giden insan vardı. İhtiyar elleriyle uzaklardaki tepelerden birini gösterdi. Şimdi Elleri mi ihtiyar, ihtiyar kendi elleriyle mi? Yani burada C'de de yine bir virgülden kaynaklı bir anlam belirsizliği var. Bu yüzden de cevabımız bu. Yapabileceklerimiz konusunda bizleri azımsamamalısınız. Azımsamak değil de küçümsemek kullanacak. Ama ben yukarıda virgülden kaynaklı bir anlatım bozukluğu, anlam belirsizliği arıyorum. Burada ise yanlış sözcük kullanımından kaynaklı bir anlatım bozukluğu var. Altıncı soruya geçelim. Tespit yapılmıştır. Bakalım, okuma alışkanlığı kazanmamış bir çocuğun kitap okumasını istemek onu zorlamak olur. Tespit ne demek? Bir e, durumu ortaya koymak demek. Yani doğru. Öneri, bu bakımdan daha okul öncesi dönemde çocuğa okuma alışkanlığı kazandırmak için okumaya belli saatler ayrılmalıdır. Evet, bir öneri. Mesela çocuklar yatağa girdikten sonra onlara kitap okumak, e, burada da zaten mesela demiş, doğrudan bir örnek veriyor. Dörde bakalım. Okula başladıktan sonra da bu sesli okumalara devam etmek çocukların okuma alışkanlığını besleyip geliştirir. Şimdi e, varsayım olmayan bir şeyi e, olmuş gibi kabul eden cümleler. Burada öyle bir durum söz konusu değil. E, o yüzden de cevabımız Denizli. Yani dörtte varsayım yok. Nasıl olabilirdi bu varsayım cümlesini nasıl dönüştürebiliriz? Hmm. Okula başladıktan sonra da e, kitap, sesli kitap okumaya devam ettiğinizi düşünün deseydi o zaman bir varsayım cümlesine dönüştüğünü söyleyebilirdik. Yedinci sorumuz e, sıralama veya mantık hatasından kaynaklanan anlatım bozukluğu. Şimdi sıralama veya mantık hatası dediğimiz şey de burada öncülde zaten anlatılmış. Yani e, sıralama hatası ya da mantık hatası nedir? İşte bu hastalık ölüme, hatta kansere yol açar. Şimdi ölmüşsün zaten, kanser olmak burada bir anlamı yok. Gençliğimde yemek yapmak bir yana patates soymayı bile beceremezdim. Bakın bunların yerini değiştirelim. Gençliğimde patates soymak yok. Evet, burada bir problem olmuyor. Çünkü yemek yapmayı geçtim, patates bile soyamazdım. Yani sıralama açısından doğru bir cümle. Değil parka gitmek, evlerinin bahçesine bile çıkmaz o. Yine sıralama, yani parka gitmeyi bırak evin yakınına bile. Yani sıralamada hata yapılmamış. Defterdeki yazıları değil okumak, anlamak bile imkansızdı. Yani önce okursun, e, sonra anlarsın. Yani burada sıralamada bir hata yapılmış. Defterdeki yazıları değil anlamak, okumak bile imkansızdı. Hani önce okuyacağım, sonra anlayacağım. O yüzden burada bir sıralama hatası var. Bu adam bırak şehri avucunun içi gibi bilmeyi, oturduğu kasabada bile kaybolur. Evet, yani önce kasabanı bilirsin, sonra şehri bilirsin. Burada da bir hata yok.
sekiz. Ee, kesme, soru işareti, pardon, noktalama işaretleriyle ilgili bir sorumuz var burada. Diyor ki kesme işareti şiirde ölçülü, seslerin ölçü ve söyleyiş gereği e, düştüğünü göstermek için kullanılır. Burada da nerede var bakın. Şimdi A'da zaten kesme işareti özel isime getirilen eki ayırmış. Özel ada getirilen eki ayırdı. B'de de yine aynı görevde kullanıldı. Bakın D'de de yine aynı görevde kullanıldı. Şimdi bitti mi ola? Aslında bu bitti mi ola nasıl? Bitti mi ola aslında burada. Bitti mi? Yani soru ilgecine gelen i'yi e, kesiyor ki orada bir tane ünlüyü düşürürse e, hece ölçüsünü uydurmuş olacak. Bu yüzden de cevabımız C seçeneği. Dokuzuncu soru metnin anahtar sözcükleriyle ilgili. Anahtar sözcük dediğimiz şey bir metni bize birkaç kelimeyle özetleyen sözcük ya da söz öbekleri. Başarıya ulaşmanın birinci kuralı istekleri net olarak tanımlamak ve beynimize bir hedef göstermektir. Şimdi başarıyı alalım. Hedef alalım. Hedef göstermeyi alabiliriz. Beyin net olarak tanımlanmış bir hedefe sahip olunca bütün enerjisini o hedefe yönlendirip başka hiçbir şeye bakmadan hedefine kilitlenir. O zaman beyni de alalım. Ayrıca net bir hedefi olan beyin adeta manyetik bir çekim alanı oluşturur ve hedef için gereken her şeyi kendine doğru çeker. Herhangi bir kendine doğru çeker. Herhangi bir hedefi olmayan beyin ise bütün gücü boşa harcanır. Bakıyoruz. Başarı çizmişiz altını, beyin çizmişiz, hedefi çizmişiz. Enerji burada alt sözcüklerden biri. Yani şöyle düşünebilirsiniz. Başarı, hedef ve beyin kelimelerinin anahtar kelime olduğu bir metin nasıl olurdu? Yine tersten mantıkla gidebiliriz. O zaman enerjiye ihtiyacımız bu üç kelimede olduğu kadar olmayacağını çıkarabiliriz, değil mi? Onuncu soruya geçiyoruz. Onuncu sorumuz yay ayraç içinde anlam yanlış verilmiştir demiş. Yerlerini değiştirelim. Şehirler insanları kurar, yani hazırlar, geliştirir. Evet, kurmak nedir? Hani bir şeyi sanki tek baştan yapmak gibi. Şehirler de bağrında yaşattığı insanlara kendi ruhundan bir şeyler katar. Neyse bir bakalım. Ekler, evet, bağrında, göğsünde. Hangimiz kişiliğimizin oluşmasında? Tamam, şahsiyet, kişilik, evet. Acaba biri yanlış mı düşündük? Bir tekrar bakalım. Şehirler insanlar, şehirleri insanlar kurar. Ben cümleyi yanlış okumuşum. Şehirleri insanlar kurar. Hazırlamıyor, yapar anlamında kullanılmış. Yapar, inşa eder anlamında. O yüzden cevabımız A seçeneği oluyor.
on birinci sorumuz kurgusal ögelere yer verilmiştir sorusu. Kurgusal öge aradığımızda neye bakacağız? Kurgusal öge aradığımızda e, gerçekte olamayacak şeylere bakmamız gerekiyor. Baharla birlikte ekilen buğdaylar yaz gelince boy verip serpilmiş. Yavaş yavaş sararan başakların hasat zamanı geliyormuş artık. Gerçek hayatta olabilecek şeyler olduğu için e, burada kurgusal öge yok. Hasat mevsimi kuşlar için de göç mevsimiymiş. Bir gün tarlaya gelen köylü yarın gelip ekinleri biçmeliyim diye söylenmiş. Yine burada da gerçek hayatta olabilecek şeyler. Tarladaki herkes çiftçinin söyledikleri karşısında çok telaşlanmış. Bıldırcın sabah erkenden buradan ayrılmam gerekiyor. Şimdi bıldırcının konuşması kurgusal bir durumdur. Bu yüzden de cevabımız C seçeneği. Hemen D'ye de yine de bir bakalım. Mavi buğday çiçekleri ve kırmızı gelinlikler. Ha, diyor ki hangi bölümden itibaren diyor zaten. Dördüncü cümlede de kurgusal unsurlar var ama üçten itibaren başlıyor. Ya yanlış yere yanıt veren canlar muhtemelen hangi cümlede var diye baktınız. Hangisinden itibaren, ya bu önemli bir e, ayrım sorular için. on ikinci soruya geldik. on ikinci soruda e, anlatım yöntemleri, düşünceyi geliştirme yolları, öykünün unsurları karışık bir soru olmuş. Artık kasabaya iyice yerleşmiştim. Eskileri tekrar görme vakti gelmişti. İlk iş olarak saçlarımla birlikte genç yüreğimden bir şeyler kazıyan berberi bir kez daha görmek istedim. Şimdi burada olaylar oluş sırasına göre anlatılmış. Çünkü kasabaya yerleşiyor, ilk iş berbere gidiyor gibi. Ee, dükkan yerli yerindeydi ve içeride kitap okuyan ve berbere hiç benzemeyen biri vardı. Bir betimleyici unsur da var burada. Tanıtıyor çünkü bakın kapısının yanına kartpostallar, ünlü ressamların tablolarının sahteleri asılıydı demiş. Ee, kasabaya da iyice ben yerleştiğime göre birinci kişi ağzıyla da yapılmış. Şimdi zaman unsuru belirgindir demiş. Zamanla ilgili herhangi bir şey söylenmemiş. Hani bin sekiz yüz altmışta oldu, yok işte üç ay sürdü ya da beş ay oldu, üç yıl oldu gibi bir zaman unsuru verilmemiş. O yüzden belirgin değil. on üçüncü sorumuz bir soru cevap sorusu. Bakalım. Metni çok iyi anlamamız gerekiyor. Bu sorular biraz karışık sorular olabiliyor çünkü. Yazmak çok büyük bir eylem. Yazarlara çok büyük saygı duyuyordum. Ama yazmak bambaşka bir şey ve onu yapmak aklımın ucundan dahi geçmiyordu.
yirmi iki yaşında bir gün bir hikaye yazdım ve bu hikaye bir rastlantı sonucu kırk farklı dilde yayımlanan bir dergide basıldı. Bu olunca tabii benim aklıma korkarak, ürkerek, çok mahcup ve çok çekingen bir halde ben yazar olabilir miyim fikri düştü. Giderek bu fikir güçlenmeye başladı, güçlendi ve işte ilk öykü kitabımı yayımladım. Yani sanki yazarlık serüveninin nasıl başladığını anlatıyor gibi. Öyküleriniz ilk olarak hangi dergide yayınlandı? Bu bir sadece yan düşünce. kırk farklı dile çevrilen bir cümlede dergide yayınlandığını söylüyor. Konusundan zaten hiç bahsetmemiş. Yazma seri, e, zorluklarından bahsetmemiş. Yazarlık serüveninin aynı zaten paragrafı ilk okuduktan sonra söylediğim gibi yazarlık serüveninin nasıl başladığını anlatmış. on dördüncü soruda demiş ki D'nin yazımıyla ilgili yanlışlık vardır. Cam doğada kendiliğinden. Şimdi bulunma anlamı katıyorsa bitişik yazıyorum. Bulunma anlamı katıyor, bitişik. E, gerçekten öyle dedim. D'yi cümleden çıkardım, ayrı yazılmış, doğru. Bir yanardağ patlamasında yine bulunma anlamı katmış, doğru. Ee, bazı lavlar donduğunda siyah bir cama dönüşür. Donduğu zaman, donduğu anda, bakın çıkardığımda anlam zaten bozulur. Bazı lavlar donduğun siyah bir cama dönüşür. O zaman buradakilerin hepsi doğru yazılmış. Yani anlamın bozulmadıkları ayrı, anlamın bozuldukları bitişik yazıldığı için her bir D'miz doğru yazılmış. Ocak ayında gökyüzünün batı ufku üzerinde, Ocak ayında yine bulunma anlamı katıyor. Yine ikisinde de bulunma anlamı katıyor. Bu güneş ve aydan sonra gökyüzünde, nerede? Gökyüzünde yine bulunma anlamı katıyor. Yani burada da bir problem yok. Dünyada her yıl iki yüz milyar ton plastik üretiliyor. Bunun yüzde onu okyanuslara atılıyor. Bu atıklar çöp adalarını oluşturuyor. D'yi ayrı yazmış, anlamı da bozmadığı için doğru yazıldı. Matematiksel terimler soyut olsa doğadaki somut nesneleri anlatmak için kullanılır. Burada D bağlaç anlamında, bağlaç görevinde kullanıldığı için ayrı yazılmalı. Buradaki D doğru yazılmış ya da zaten ayrı yazılır. Bu yüzden de cevabımız Denizli seçeneğidir. on beşinci sorumuza geldik. Sözel mantık sorusu. Epik sözcüğünü diyor ikinci satıra yazmış. Yani Emrah okuduğu metinden yeni kelimeler öğrenmiş. Bunları da e, yeni öğrendiği kelimeler sütununa yazmış gibi söylüyor. Epik sözcüğünü ikinci satıra yazdı diyor. Yani şuraya yazacak. Tenkit, e, tahlil ve trajedi sözcüklerini yan yana yazmıştır. Tenkit sözcüğünün hemen altına imge sözcüğünü yazmıştır. Yani şurada imge yer alacak. Özgünlük sözcüğünün hemen üstüne kurgu yazmış. Epik sözcüğünün altına didaktik, üstüne uyak yazmış. Özgünlük sözcüğüyle özlülük sözcüğünü yan yana yazmış ve özgünlük sözcüğünün diğer tarafı boş kalmıştır.
Evet, şimdi epik e, ikinci satıra geleceği için şuraya bir yazalım. Yani tamamen olasılık hesabı üzerinden gidiyorum. Epiğin üzerine, altına didaktik, üstüne uyak yazdım. Sonra tahlil ve trajedi sözcüklerini yan yana yazmış. Şimdi özgünlük, özlülük e, yazıp özgünlüğün diğer tarafını boş bırakacağım için buraya özlülüğü yazıp, buraya özgünlüğü yazıp, bunun bir yanını boş bırakıp özgünlüğün hemen üzerine kurgu yazıp tahlil ve trajedi kelimelerini de buraya yazarsam e, şeyim tutuyor. E, bütün e, ögeler tutuyor. Evet. Böylece tahlil sözcüğü ikinci sütundadır. Doğru mu? Doğru. Ama tabii burada eğer ben uyak, epik ve didaktiği bu tarafa alırsam işler değişecek. Kurgu sözcüğü üçüncü sütundadır. Doğru. Ama dediğim gibi uyakla şu kısmı şurayla değiştirirsem işler değişir. Özlük sözcüğü dördüncü sütundadır. Özlülük sözcüğü dördüncü sütunda olursa o zaman özgünlüğün bir yanı boş kalacak. Olmuyor. O yüzden hmm, dördüncü sütunda olabilir ama olmayabilir. Yani kesinlikle doğru arıyoruz biz. Şu B seçeneğine yeniden bakacağız. Özlülük sözcüğü dördüncü sütundadır. Söyledik. Özgünlük sözcüğü dördüncü sütundadır. Özgünlük sözcüğünü buraya alırsam üzerine kurgu yazmak zorunda olurum. Bu kesinlikle yanlış. Bu da kesinlikle yanlış. Ee, kurgu sözcüğü ne olursa olsun e, özgünlükle birlikte burada olmak zorunda. O yüzden cevabımız B seçeneği. on altıya geldik. Hangisinde karşılaştırma yapılmıştır? Fıstık ülkemizde en çok, en çok dediğine göre en çok Güneydoğu Anadolu bölgesinde Gaziantep civarında yetiştirilir. Bunun anlamı ne? Bir şey orada en çok yetiştiriliyorsa ne yapılır? Bütün yerler bakılır, kıyaslanır ve ondan sonra en çok denir. O zaman karşılaştırma anlamı da birinci cümlede vardır. Şimdi ikinci cümleye bakıyorum. Ne kadar fıstık elde edildiğinin sayısı söylenmiş ama bir karşılaştırma yok. Fıstık ağacının hangi toprakları sevdiği üçüncü cümlede söylenmiş. Burada da bir karşılaştırma yok. Ve dörtte de yine karşılaştırma yapılmamış. Herhangi bir olayı, bir işi, bir ödevi küçümsemek, küçümsememek, önemli ele almak gerekir. Evet. Çobansız koyunu kurt kapar ne demek? Yani lidersiz, öndersiz hareket eden insanlar dağılır, birlikte kalamaz anlamında. Ateş olsa, e, ateş olsa cirmi kadar yer yakar. Cirmi dediği burada cirim aslında insanın vücudu anlamında kullanılıyor.
Ee, yani burada aslında tam bir küçümseyiş anlamı var. Yani sen güçlü olsan ne yapacaksın, bana ne yapacaksın? Yani yukarıda şö- söylenen şeyi önemle ele almıyor. Tam tersi küçük görüyor. Bir mıh bir nal kurtarır, bir nal bir at kurtarır. Mıh dediğimiz büyük çivilere biz mıh diyoruz. Atların nalları, e, yani ayakkabıları gibi düşünebilirsiniz. Atların ayaklarına nala çakılan mıh küçücük bir şeydir ama bir atı kurtarabilir. At da çok değerlidir anlamında. O zaman hiçbir şeyi önemsememezlik yapmamak lazım anlamında. Eşeği düğüne çağırmışlar. Ya su lazımdır ya odun demiş. Yani beni benimle bir işiniz olmasa beni çağırmazdınız anlamında bir e, atasözü bu da. on sekiz bir grafik sorusu. Ortaokuldan mezun olan Azra, e, Türkçe, Fen, Matematik, İngilizce dersindeki not ortalamaları verilmiş. E, ve Azra'nın yukarıda verilen derslerden herhangi birine ait not ortalamasının e, grafikle gösterilmiş hali olamaz. Bakalım. Türkçe dersi not ortalamasının en yüksek olduğu yıl beşinci sınıfken yedinci sınıftaki not ortalaması bir yıldan, bir önceki yıldan yüksek, bir sonrakinden düşüktür. Şimdi bakıyorum, Türkçe dersinin ortalaması en yüksek. beşinci sınıfta en yüksek olacak. Yani şey olabilir, şu C seçeneği olabilir. yedinci sınıftaki not ortalaması bir önceki yıldan yüksek, bir sonrakinden düşük. Evet, C seçeneği buna uyuyor. Matematik ders ortalaması altıncı sınıfta bir önceki yıla göre düşüş göstermiş. Ee, mesela B seçeneği olabilir. sekizinci sınıfta ise bir önceki yılın not ortalamasına göre düşmüştür. Ama düşmemiş B seçeneğinde. Bir önceki yıla göre bakın D'de de yükselmiş ama sekizde bir önceki yıla göre düşmüş. D olabilir bu. D diyelim hadi. Bu da gitti. Fen bilimleri ders ortalamasının en düşük yıl olduğu yıl altıncı sınıf. Hmm. Şu olabilir bakın şurası. En yüksek olduğu yıl sekiz. Evet uydu. yedinci sınıftaki not ortalaması beşten yüksektir. Evet bu da B oldu. O zaman geriye de zaten A kaldı. Yine de biz bir bakalım. Ee, hata yapmış olabiliriz. İngilizce dersi not ortalamasının en yüksek olduğu yıl sekizinci sınıf, en düşük olduğu yıl yedinci sınıfken altıncı sınıftaki not ortalaması beşten daha yüksektir. E bu da İngilizceye uydu. Peki nerede hata yaptık? Tekrar bir de C'ye bakalım, ilk baktığımız yere.
Türkçe dersinin en yüksek olduğu yıl beşken, evet, yedinci sınıftaki not ortalaması bir önceki yıldan düşük demiş. Yüksek, bir öncekinden bir sonraki yıldan düşüktür. Hayır, bir sonraki yıldan da yüksek. Olmadı. C hatalı. Yanlış gördüm bakın. Bir sonraki yıldan düşüktür dediğinde hayır yüksek. O yüzden de cevabımız burada C oluyor. on dokuzuncu soru bir görsel sonuç sorusu ve demiş ki hangisi kamuflaja örnek olamaz? Şimdi çok net bir şekilde D seçeneğinde buradaki sürüngeni görebiliyorum. A seçeneğinde bakın bir yaprağa benzeyen bir böcek var. C seçeneğinde baykuş resmen ağaçla bütünleşmiş. B seçeneğinde böcek oradaki yaprağa şekil olarak bakın ne kadar benziyor. Aynı şekiller var. Öyleyse cevabımız burada D'dir. Ee, son sorumuz, yirminci sorumuz. Burada demiş ki hikaye, yazar hikayelerinin hangi özelliğini vurgulamıştır? yirmi yedi farklı dilde seksen beşe yakın kitabım yayımlandı. Bu çok büyük bir rakam ama Çin'den Meksika'ya kadar bunların yayımlanıyor olması önemli. Yani Türkiye'de geçen bir hikayeyi okuyorlar sonuçta bu insanlar. Onları ilgilendiriyor olması insanı yakaladığım için. Kendi kültürümü anlatıyorum. Meksikalı okurum bir yandan bizim kültürümüzü tanıyor, bir yandan da oradaki karakterde kendini buluyor. Etiyopya'daki okurum bir yandan bu kültürü tanıyor ama bir yandan da evet ben de onun gibi acı çektim, korktum, kahramanlık yaptım düşünüyor. Şimdi bu neyi anlatıyor? Yani Etiyopya, Çin, Meksika bunların hepsinin bir arada olması zaten evrenselliktir. Yani yazar evet kendi yerel kültürünü tanıtmış ama insanlığın ortak acılarını, ortak sevinçlerini de anlatmış. Bu da evrenselliğe işarettir. Ee, özlülük az sözle çok şey anlatmak demek. Az sözle çok şey anlatmak. Özgünlük, oriji, e, pardon özgünlük zaten verilmemiş. Duruluk, e, gereksiz sözcüklere yer vermemek demek. Akıcılıkta okuma güçlüğü yaratacak harflere, sözcüklere yer vermemek demek. Yani anlamın, kelimelerin e, zor e, ya da bilinmeyen kelimeleri değil de bizim bildiğimiz e, işte mesela saygıdeğer kelimesi öz Türkçe, muhterem kelimesi daha Arapça kökenli. O zaman bunların hangilerini kullanmamız gerekiyor? Daha öz Türkçelerini kullanmamız gerekiyor. İşte akıcılığı engelleyen unsurlar yabancı kelimelere çok yer vermek, uzun cümlelere, çok fazla devrik cümlelere yer vermek akıcılığı engelleyen unsurlar. Ama burada dediğim gibi anlatılan evrensellik. Evet, böylece otuz ikinci denemenin çözümlerini de bitirmiş olduk. Kendinize iyi bakın canlar, hoşça kalın.
Yeah. Uh.